yirmi üçüncü Doha Forumu'nda konuşan Suriye Devlet Başkanı Ahmed Şara, soykırımcı İsrail'in son dönemde Suriye'nin güneyine yönelik düzenlediği saldırılara tepki gösterdi. Güvenlik kaygılarını kullanarak her şeyi meşrulaştırmaya çalışıyorlar diyen Şara, İsrail hayaletlerle savaşan bir ülke haline gelmiştir diye konuştu.
Suriye Devlet Başkanı Ahmed Şara, Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen yirmi üçüncü Doha Forumu'na katılarak ülkesinin yeniden inşa süreci ve bölgesel istikrara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Şara, konuşmasının başlangıcında işgalci İsrail'in son dönemde Suriye'nin güneyine yönelik düzenlediği saldırıları eleştirdi. İsrail'i başka ülkelere kriz ihraç etmekle suçladı.
فأعتقد أن هذا ربما يدخلنا في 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 مكان خطر.
Şara, bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Suriye ve İsrail arasında imzalanan ateşkes anlaşmasında kararlaştırılan sınırlara geri dönülmesi çağrısında bulundu. Suriye'nin söz konusu anlaşmaya sadık kalınması konusunda son derece kararlı olduğunun altını çizen Şara, alternatif bir tampon bölgenin kabul edilmeyeceğini vurguladı. Yürütülen müzakerelerde A B D'nin de bulunduğunu hatırlatan Şara, anlaşmayı revize etme girişimleri bizi ciddi ve tehlikeli bir duruma sokacaktır dedi.
أن يكون على احترام الاتفاق ألف وتسعمئة وأربعة وسبعين، وهذا اتفاق صمد لأكثر من خمسين سنة.
Şara, göreve gelmesinden bu yana İsrail'le gerilimi azaltmak için çalıştıklarını belirterek bölgesel barış ve istikrarla ilgili olumlu mesajlar gönderdiklerini, çok açık bir şekilde Suriye'nin istikrarlı bir ülke olmasını hedeflediklerini ifade etti. Şara, İsrail dahil hiçbir ülkeyle çatışmaya yönelik bir amaçları olmadığının altını çizdi.